Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da yarışmacılara atılan SMS'ler dudak uçuklattı. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor All Star'da yarı final ve final etaplarında SMS yağmuru. Nisa, Batuhan, Adem ve Ayşe dörtlüsünün yer aldığı, Nisa'nın şampiyonluğuyla sonuçlanan bu sezonki Survivor All Star'ın yarı final ve final etaplarında izleyicilerin kullanmış olduğu toplam SMS sayısı 1,5 milyonu aşarken Acun Medya'nın SMS'lerden yalnızca 2 günlük kazancının 6 milyon TL'nin üzerinde olduğu iddia edildi. Yüzdesel olarak hesaplandığında ise Nisa'ya 2 gün sonunda toplamda 3,5 milyon TL'lik SMS atıldığı hesaplanırken en çok SMS'in kullanıldığı etap final etabı oldu. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikir ve düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın.